Bulundunuz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz evraklarınıza göre evlenmenize engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır.
Allah'a şükür.
Şimdi bir kez de gelecekte ne gösterecek bilmiyoruz. Bir kez de şahitlerimizin ve konuklarımızın huzurunda soruyorum. Hiçbir baskı altında kalmadan, kendi istek ve arzunuzla, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, bir ömür boyu siz Fatma Özbey Hanım, Gazi Çiçek Bey'i eşin olarak kabul ediyor musun?
Ne kadar düşünebiliyorum?
Vallahi bilmiyorum. Saat altıya kadar buradayız.
Evet.
Siz Gazi Çiçek Bey, Fatma Özbey Hanım'ı eşin olarak kabul ediyor musun?
Buyur.
Evet, yanında oturuyor. Bir bak bakayım Fatma.
Ne yapacak?
Evet diyeceğim.
Diyecek mu?
Diyeceğim.
Ölüme kadar inşallah. Allah nasip eder.
Teşekkür ederim. Evet sevgili şahitlerimiz, Fatma Hanım ve Gazi Bey'in beyanlarını duydunuz. Bizlere şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben kararsızım. Yani şu an yani böyle bir adama ben şu anda nasıl şahitlik edeyim şaşıyorum.
Böyle damada böyle şahit gerek zaten.
Yengeciğim ne diyorsun? Ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Benim şahitlerimizin ve konuklarımızın huzurunda evlenme isteğini, isteğinizi tekrar ettiniz. Evliliğinize engel olmadığı varmış. Engel varmış.
Şimdi ben buna karşıyım. Şimdi bir sebebi var. Ee, ikisi de bana söz vermişti. Beni nikahlarında şahit olarak göstereceklerdi. Şimdi ondan dolayı da bu nikah iptal olur.
Üçüncü şahidimiz olsun, olmaz mı?
Hemen buyurun masamıza. Hemen, hemen, hemen.
Vay lümüne vay vay.
Ya, ya. Ya bu iş böyle. Allah.
Kolay kolay kurtulmak yok sizden.
Tamam. Benim şahitlerimizin ve konuklarımızın huzurunda evlenme isteğinizi tekrar ettiniz.
Başka var mı artırım?
Evliliğinize engel olmadı. Var.
Arkadaşım bırakın ya.
Fatma hocamın dersi var. Öğrenciler sınıfta bekliyor.
Tövbe yarabbim ya.
Gazi Bey, siz şuradan bir türkü patlatın, ben bunu yazana.
Vay lümüne vay.
Ver mikrofonu, ver mikrofonu dursun.
Ay.
Aşk yarasıdır bu kapatmaz.
Sil. Tamam buna tiz ver hocam. Yok mu? Hocam bir daha verir misin?
Aşk yarasıdır bu ilaç kapatmaz.
Verelim.
Abi ne yapıyorsun? Ağlatacak mısın?
Al çift tiz versene Gökhan.
Neyse ben başka bir şey.
Evet tiz ver. Etek sarı sen etekten sarısan sarısan. Etek sarı sen etekten sarısan sarısan. Kurban olan meydanın karısan karısan. Heyecan yaptım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok güzeldi.
Hocam ne yapıyorsun?
Vallahi yaptı yapacağını. Basta.
Ama ama sayılmaz. Beni oyaladınız hocam.
Vallahi.
Boş ver, o silecek ya bundan sonra.
Neyse.
Evet, bu güzel evetlerden sonra ben de yasaların ve Güngören Belediye Başkanımın vermiş olduğu yetkiyle sizlere şahitlerimizin ve sizlerin huzurunda karı koca ilan ediyorum. Evet, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Geçti geçti, iptal oldu artık. Hakkım bitti.
Biz koca karı bekliyorduk abi ama.
İdare edecek.
Koca karı evde kaldı. Ben sizi karı koca ilan ettim.
Evet, evet. iki yüz doksan iki, üç yüz yetmiş beş, iki yüz yirmi iki,
Olmadı. Ayağına bassan da artık çekmiyor.
Aşağıdan.
üç yüz yetmiş beş, iki yüz yirmi iki, altı.
Sen onu montajlarsın.
Evet, buyurun.
Yok yok. Tabii canım.
Hocam ama ya ben acemileri yolluyorlar.
Var.
Ya.
Vallahi böyle e, iyi ki sizi geçe bırakmışım, iyi ki bu saate bırakmışım. Böyle bir nikah kıyılmazdı gerçekten. Yalan mı?
Gerçekten.
Herkesin ya.
Evet, çok güzeldi.
Belki bu sizin için de ilktir. Evet. Evet. Merhaba canım, şu anda bir nikahtayım, lütfen rahatsız etmeyin. Tamam, saat yedi, yedi buçuk. Vay vay vay. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Sayın Başkan, bir şey söyleyebilir miyim? Ben e, bu e, nikahın böyle güzel geçtiği için bir de tabii e, bunun üzerine bir herkesin bir Fatiha okumasını istiyorum. Çünkü bu da bir berekettir. Lillah Teala el-Fatiha.
Allah kabul etsin, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yalnız başkanım onlara verirken hem gelinden hem damattan yüzer lira aldı.
Değil mi?
Evet.
Bunu hak ettim. Sabahtan beri canım çıktı.
Evet.
Yok yok, kıyamam onlara. Evet damat bey, gelin duanı açabiliriz artık.
Ellerinden öpebilirsin.
Bu imzalarla aile birliğiniz, yuvanız kurulmuştur. Ben sizlere bir ömür boyu sağlıklı, mutlu, huzur dolu günler diliyorum.
Amin.
Yuvanızda sevginiz daim olsun ve her iki aileye de hayırlı, uğurlu olsun diyorum.